Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM %100 gerçek analizden hepinize merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlar. Hızlı bir şekilde Bitcoin son dakika haberi bülteni yapacağız. Bitcoin'de ne durumdayız? Dün zaten canlı yayında hemen hemen her şeyi anlattık, konuştuk. 28.680 dolar desteğine doğru bir gerileme beklediğimizi dile getirmiştik. Gerçi bu beklemenin bir savsaklama olup olmayacağını da konuştuk tabii kendi aramızda. Hani burada yükselen trendinden kopmayıp trendin üzerinde kalırsa tekrar içeri girilebileceği veyahut da 28.680'in denenmesinde buradan tekrar içeri girebileceğini konuşmuştuk. Bizler girdik mi? Hayır, girmedik. Neden? Çünkü tam bir dönüşüm sinyali hala daha Bitcoin üzerinde yok. Burada bir hemen hacim yarattılar. Bir trade sistemi oluşturdular. 4 saat içerisinde veyahut da 3 saat içerisinde hemen vuran vurdu gene parasını. 28.680 dip desteği geldiği andan itibaren Bitcoin hızlı bir şekilde 29.673'e gitti. Burada 1000 dolara yakın bir kar yaptı Bitcoin'i dipten alıp tepeden satabilenler. Onlarca düşüş hala daha devam ediyor. 28.680 desteğini kaybetmediğimiz sürece de çok çok panik yapılacak bir ortam yok. Hala daha simetrik üçgenin içerisindeyiz Bitcoin üzerinde. 24.000 22.000 söylemleri var. Hala daha devam ediyor. Bunları zaten biliyoruz. Bu akşam Powell konuşması var. Powell'ın konuşması da birazcık belki volatilite yaratabilir. Gerçi ben artık Bitcoin'i çok etkileneceğini düşünmemeye başladım yavaş yavaş. Çünkü sürekli Lagarde ve Powell çıkıp bir şeyler açıklıyor. Neden? Çünkü Amerika'da enflasyonun önüne geçemiyorlar. Halk isyan etmeye başladı yavaş yavaş. Doğal olarak da onlar da sürekli bir şeyler açıklamak zorunda kalıyorlar. Yani görüntü çok da farklı değil. Bunlar bizim kendi yaşayıp bildiğimiz şeyler zaten. Orada da hemen hemen aynı duruma doğru gidilmeye başlandı. Bu maymun çiçeği vakaları büyümesi, ülkelere yayılması, karantina dönemleri konuşulmaya başlandı. Yeni bir koronavirüs vakası mı acaba? Hani yine koronavirüste yaşadığımız olayların birebir aynısı yaşanılacak mı panik havası var. Amerikan hisselerine dönüp baktığınız zaman o tarafta 4 saat diye boşaltma geldi. Yani bazı Twitter adreslerinde şöyle yazılar görüyorum. İşte Bitcoin S&P'den ayrışmaya başladı. Hiç alakası yok. S&P'den ayrışmaya falan başlamadı. Sadece daha hızlı, daha sert çakılıyor. Hisse senetlerine göre, Amerikan hisselerine göre, global tarafa göre biraz daha sert tepki veriyor. O durulmaya geçtiğinde de bu tarafta çöküşler gerçekleşiyor. 4 saatlikte belli bir geri dönüş sinyalleri vardı zaten 3 taraftan da. Bunları biz varan 1, varan 2, varan 3 diye açıklamıştık hatırlarsanız dünkü canlı yayında. Yani 4 saatlik değerde ufak bir kayıp yaşanacak zaten. Bu kaybın ardından tekrar direnç deneyecek muhtemelen. Hem Dow Jones hem Nasdaq hem S&P bu dirençler tekrar denenecektir 4 saatliklerdeki Düşüş senaryolarından sonra. Bu süreçte de Bitcoin'in birazcık etkilenmesi normal. Neden diye sorarsanız günlükte artık Bitcoin yavaş yavaş tekrar salım formasyonuna girdi. Yani sat sinyali vermeye doğru yaklaşıyor. Özellikle MACD tarafında. Günlükte bir kere daha aşağıya doğru bir salıntı görme ihtimalimiz oldukça mümkün. MACD üzerinde ne gerçekleşiyor şu an? Onu konuşalım. Bence burayla aynı veri gerçekleşiyor. Burada da yine böyle bir W formasyonu, bir kırılım geldi. Günlükte tepe yaptık. Ardından bir rahatlamaya indi tekrar. Kar satışları geldi. Bir kere daha denedik. Bir daha kar satışları geldi falan derken yeni bir başlangıca gitti Bitcoin. Yine hemen hemen aynı senaryoları yaşıyoruz. Aynı burada da bir ufak minik bir dalgalanmayı görebiliyorsunuz. Dalgalanmadan sonraki yükseliş. Sadece bu dalgalanmadan sonraki yükseliş sert gelemedi. Bunun nedeni birazcık Terra Vakfı'nın yaşattığı, piyasaya yaşattığı olaylar, birazcık Amerikan hisseleri, birazcık ABD'nin inatla para basmaya devam etmesi, birazcık Powell'ın söylemleri, birazcık Lagarde'ın söylemleri derken günlükte tabii bir daralmaya giden bir Bitcoin görmeye başladık. An itibariyle Bitcoin üzerinde de sıkıştığımız formasyon belli. 30.723 ile 28.783, hatta 28.680 şu an logaritmikte baktığımız için burada biraz daha 100 dolar fark var, 103 dolar kadar. Bunun altına sarkmalar gerçekleştirdikten sonra Bitcoin konuşmak lazım. Hani %4 attık ya. %46 116. Burada logaritmikte attık biz bunu. Dün biz canlı yayında bunu konuşmayı unuttuk. Biz Bitcoin'de dün %4'ü aşağıya vermekten bahsediyorduk. O yanlış oldu. Onu dün aslında biz logaritmiyi konuşacaktık. Geçmiş verilere göre çıkardığım tabloda Bitcoin'in bıraktığı range'lerdeki pay %16.28, %4 değil. Onu dün biz yanlış konuştuk. Artık o biraz uykusuzluğa da denk geldi. Onu bugün biraz detaylı anlatayım ben sizlere. Dün konuşacağımız konuyu bugün konuşalım. Şimdi Bitcoin üzerinde bir önceki düşüş 37.34, bir sonraki düşüş %60.53. Burada bir içeri çekme operasyonu geldikten sonra geldi düşüş. Burada bir rally dönemi yaşanmadı yani bu bir rally değildi. Aynı süreç içerisinde rally sonrası düşüş yaklaşık olarak %32.65. Bu dip gördükten sonra toparlanıp geri çakıldığı senaryo Bitcoin'in. 32.62, şurayı da çizmiştim, burayı da çizmiştim de bunları sonradan kaldırdım. Gerek kalmadı. Şimdi total veri de Bitcoin'in %16.28 daha gerilemesini bekliyorum ben logaritmik tabloda. Bu %16.28 beni 22.382 dolara götürüyor. 22.382 dolar da zaten dün bizim konuştuğumuz veriler. Herkes 22.000'i 20.000'i bekliyor. Siz 14.000'i bekleyin. Hani biz buradan girelim, döndürebilirsek piyasayı döndürürüz. Siz de gelirsiniz mevzusu vardı ya. Ona denk geliyor. Ortalama olarak %16.28 daha düşüş bekliyorum Bitcoin üzerinde. Bu düşüşün bizi 22.382 tabi bu %16 şeye göre çizildi dostlar. Bir önceki düşüş 26.000 dolar düşüşüne göre konuşuyoruz burada. Hatırlarsanız 26.701'den geri döndü Bitcoin. Şimdi bu 26.701'e göre en dip nokta alarak beklediğimiz %16-28 düşüş ya da benim beklediğim 22.382 dolara denk geliyor. Bu 22.382 dolar düşüşünü görme ihtimalimiz nedir? Aylık kapanıştan sonra biraz daha net olacak. Yani bu aylık kapanışın akabinde Bitcoin'in gerçekten burayı deneyip deneyemeyeceğini, %16'yı daha içeri verip veremeyeceğini ya da buradan artık 28.783'ü güçlü bir destek haline getirip daha önce de yaptığı gibi yukarı doğru rally'yi başlatabileceğini senaryosu gelecek aylık kapanışta. Benim sadece burada dikkatimi çeken bir olay var. Biz eğitim videolarında bunu çok konuştuk ve genelde de hep başımıza geldi. Yani hani eğitim videosunu anlattığımız şeyler genelde olur, olmuştur. Neden? Orada anlattığımız eğitim videoları zaten kriptonun varoluşu. Kriptodaki olaylar. Dedi ki 5 ve üzeri destek denemeler o desteğin artık kırılmasına neden olabilecek bir hamle getirebilir diye konuşmuştuk. Bu Bitcoin'in artık 28.680 desteğini deneyişi 3, 5, 7. 7. kez burayı deniyoruz. Yani bu kriptolar üzerinde ve Bitcoin üzerinde ciddi bir düşüşün habercisi olabilir. Bunun aylık kapanışını görmeden, aylık kapanışı tam yaşamadan net konuşmak çok böyle hayal satmak gibi veyahut da hayal anlatmak gibi olur. Aylık kapanışta eğer düşüş RSI kısmında 50 kırılımlı gelirse, yani hacmi içeri alamazsak, RSI'de bir dönüş sinyali göremezsek, o zaman deriz ki baba zaten nakitteyiz. Dün biz nakite çıkmıştık düşüş öncesi. Yukarıdan sattık. An itibariyle de o zaman çöküşün onayını alırız. O saatten sonra dibi görene kadar ufak tefek trade fırsatları veren pariteler hariç nakitte kalma yoluna doğru gideriz. İçeride kalan dostlar için bir şey söylemek çok zor. 22.000 dolara gittiği zaman altcoin'lerde ortalama olarak yine bir %50 %60 düşüşler gelecek. Burada büyük düşüşlerden bahsediyoruz. Bugün 1920 1941'de olan Ethereum'un 800 dolarlara kadar, 1000 dolarlara kadar gevşeme olasılığından bahsediyoruz. Veyahut da işte 1248 dolar desteğine gelmiş MKR'nin, Maker'ın tekrar 500 dolarlara, 600 dolarlara kadar düşme ihtimalinden bahsediyoruz. En kötü ihtimal 866 desteğine kadar çökme ihtimalinden bahsediyoruz ki buraya çökerse %100 alırım 866'ya. Aynı şey Ethereum için de geçerli. Ethereum tarafında da bir aşağıki destek 1710 ama ben 1700'ün de altına gideceğini düşünüyorum o serüvende. %50'lik bir düşüş gelecekse öyle bir durumda 1000 dolar deneyebilir, 1200 dolar deneyebilir. Buralardan kesinlikle Ethereum'u da alırım.
Eklerim yani, hiç affetmem. Maker Ethereum'u hemen alırım haneme. Bu tarz düşüşlerden bahsediyoruz ama tabii bunun için aylık senaryoyu görmek lazım. Böyle ezbere çok konuşmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Canlı yayını açmadığımız zaman da böyle kayıt yaparken videoda konuşmayı çok beceremiyorum. Canlı yayında daha iyi kendimi ifade ediyorum. Böyle yapmacık geliyor bana. Bir türlü alışamadım. İdare edin artık. Tekrar tekrar dile getirmiş olayım. 28.783 desteğinin artık yıpranmaya başladığını ve bu yıpranmanın sonunda bir düşüşün gelebileceğini kendi adıma düşünüyorum. Aylık kapanıştan sonra bunu konuşmak çok daha düzgün, daha doğru olacağını düşünüyorum. Aylık kapanışı görmek lazım diye düşünüyorum. Büyük bir kama yapısı var. Çok büyük bir daralmanın içerisine giriyor Bitcoin. Bu kama yapısını çizdik hep birlikte. Şimdi burada gördüğünüz bu yapı içerisinde Bitcoin'in kademeli olarak 22.000'e gitmesi, hani 100 günlük 150 günlük ayı sezonundan bahsediliyor ya. Eğer böyle kademeli bir ayı sezonuna gidersek bundan çok büyük paralar kazanırız. Yani 22 yoluna bu şekilde 100-150 günlük bir düşüş gerçekleştirirse Bitcoin, ben olacağını sanmıyorum. Bu kamanın kırılacağını düşünüyorum aşağıya doğru. Çünkü bu gidişattan herkes para kazanır. Ayı sezonunda herkesi zengin ederler. Yani parayı kaybeden, elinde azıcık nakit olan adam parasını 10'a 20'ye katlar. Buna izin vereceğini sanmıyorum market maker'ın ama yani olur da kama yapısı kopmadan 100-150 günlük yavaş yavaş salarak Bitcoin'in 22.000 dolar serüvenini başlatması kendi açıma ve Discord'daki dostlarım adına, YouTube'da beni takip eden siz değerli dostlarım adına büyük para kazanma fırsatı yaratır bizim için. Çünkü her dip denemesi bizim için alış, her tepe denemesi bizim için satış olur. Burada her dibi aldığımızda bir kere daha paramızı yukarı katlamayı başarırız. Böyle bir durumu getireceklerini o yüzden düşünmüyorum. Ama globalde o kadar büyük para kaybettiler ki bu kaybeden büyük adamların birçoğu kriptoda da para kaybetti. Yani nasıl globalde yalan ettiler hisse senetlerinde adamların varlıklarını %70, %80, en iyi ihtimal %40, en kötü ihtimal %110'a kadar düşüşler yaşatıldı bazı hisse senetlerinde. Adam yatırımcı olarak ya da fon şirketi olarak hem orada kaybetti hem Bitcoin'le kaybetmeye başladı. Doğal olarak bu adamlar en azından bu tarafta kaybettiklerini bu taraftan kazanabilsin adına Amerika, ABD hükümeti Bitcoin üzerindeki baskısını biraz kenara çekip buna rahatlama izni verirse ve market maker bunu fark ettiğinde, ABD'nin ters bir köşe hamle yapmayacağını fark ettiğinde bunu bu kama yapısında tutmaya karar verirse o zaman buradan hisse senetlerinden kaybettiklerini kazanmak için belli trade işlemleri açılıp kapanmaya başlanır. Bunu da fark ederiz. Zaten 7/24 takip ediyoruz hacmi. Bunu da fark ederiz. Bunu fark ettiğimiz an biz de oyunda oluruz. Şimdilik nakitte kalmaya devam. Oyunda olacak bir de senaryo yok. Az önce anlattığım koca bir komplo teorisiydi. Olup olmayacağı tabii ki de meçhul. Ama Yakından piyasayı takip edeceğiz. Özellikle elimizde nakit tuttuğumuzu bilerek, cash'e çıktığımızı bilerek dostlar. Enflasyon verisi açıklandığı gün cash'e çıkmıştık. Zararları kapatıp ardından dip düşüşlerden biraz alımlar yapıp tepelerden satarak birazcık zararı örttük. Discord üzerinde zararı tamamen kapatan dostlarım var. Hatta zararı kapatıp kâra geçen dostlarım var. Onlar adına çok mutluyum. Onlar da videonun altına yorum olarak yaşadıkları şeyleri anlatırlarsa çok severim, sevinirim. Diyerekten yayını yavaş yavaş sonlandıracağım dostlar. Ufak bir tüyo vereceğim. CRV trade'ine hazırlanıyorum. CRV trade'ine hazırlanıyorum. Muhtemelen dostlarım da benimle birlikte girerler herhalde. Yatırım tavsiyesi değildir. CRV trade'ine hazırlanıyorum. CRV'de trade'e hazırlanmamın belli nedenleri var. Bir tanesi 4 saatli dip senaryosuna ulaşmış olması. Yavaş yavaş buradaki gibi yataya bağlayıp yukarı doğru bir yolculuk başlatacak. Çünkü son dönemde verdiği karın yarısını şu an geri aldı. İkinci senaryom günlükte hala daha gidecek yolu olması ve MACD'de yeşil yakmak için büyük bir çaba veriyor olması. Üçüncü senaryomsa haftalıkta da bu hafta itibariyle yataya gitmezse bir dönüş sinyali verme ihtimalinin olması. En iyi ihtimal RSI'de bir haftalık dönüş sinyali verme ihtimali var CRV'nin. Bu 4 sinyalden ötürü, bu sinyallerden ötürü CRV tarafında trade'e girmeyi düşünüyorum. Sadece CRV tarafında. Trade'e girmek için de doğru ve uygun zamanı kolluyorum. Şimdilik hala tam o zamanda değiliz. Doğru ve uygun zaman geldiği an CRV'de kısa vade trade yapmayı planlıyorum. Discord'daki dostlarım da beni bekliyor biliyorum ama biraz daha sabır. Sabır, sabır, sabır. Bu oyunun en iyi ilacı, en güzel para kazanma sistemi sabırdır. O yüzden Discord'daki dostlar da sevgili ailem de benimle birlikte sabretmeyi öğrendi. Birçok kişi sabırsız olanları aramızdan göndermek zorunda kaldık. Ayrılanlar oldu, gidenler oldu. Neden? Çok sabırsızlardı. Ve sabırsızlıklarından dolayı çok para kaybeden dostlarımız oldu. Para kaybettiği için giden de oldu. Ama hiçbiriyle neredeyse kötü ayrılmadık. Kanalımızın içine girip de bizden insanlarımızı dolandırmak isteyen o hain dolandırıcılar hariç. Ayrılan hiçbir dostumuzla kötü ayrılmadık. Hepsiyle güzel ayrıldık. Keşke kaybetmeselerdi. Keşke sabredebilselerdi. Ve hatta keşke kaldıraçtan uzak durabilselerdi. Ama bu piyasa döndüğünde inşallah onlar da bütün zararlarını misliyle geri alıp tekrar aramıza katılırlar. Hepsini yeri ayrı, hepsini seviyoruz dostlar.
Yarın 20.00'da, 21.00 değil 20.00'a çekeceğim yarından itibaren büyük ihtimal yayınları. Yarın 20.00'da canlı yayında beraber olacağız dostlar. Acele etmeyin, kaldıraçtan uzak durun, piyasada panik yapmayın, hızlı hamleler açmaya çalışmayın. Biraz daha sakin, biraz daha yavaş ilerleyin. Dostlar, kanala abone olmayıp hala bizi izleyen dostlar var. Abone olup bildiri butonuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize de biraz olsun iyilik etmiş <laughs> olursunuz deyip ego yapıyormuşum. <laughs> Cümleyi kuramadım. Yanlış bir cümle kurdum. O yüzden özür diliyorum. Onu iptal ediyorum. Sadece bana iyilik etmiş olursunuz dostlar. Size de bir faydam dokunursa o saatten sonra ne mutlu bana. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Altına muhakkak o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle Discord'da biraz olsun rahatlamayı başaran dostlarım videonun altına yaşadıkları süreci yorum olarak paylaşırlarsa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.